Bugün sizlere Ulusal Salmonella Kontrol Programı'ndan bahsedeceğim. Ulusal Salmonella Kontrol Programı Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülen bir program. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Ulusal Salmonella Kontrol Programı'nda referans laboratuvarı olarak çalışıyor. Bu referans laboratuvar genel anlamda tavuklarda birincil üretim dediğimiz üretimin aşaması kesimhaneye kadar gelen dönemde Salmonella infeksiyonlarının tanısı ve bunların izole edilen etkenlerin tiplendirilmesi esas olmak üzere yaptığı işler e, referans laboratuvar olarak tanımlanıyor. Bu program oldukça geniş e, etkisi olan bir program. Şöyle anlatabilirim. Türkiye'de hem damızlıklardan hem broiler et tipi tavuklardan, yumurtacı tavuklar ve hindilerden olmak üzere bu programa numuneler gelmektedir. Numuneler genel anlamda birinci aşamadaki laboratuvarlara geliyor. Bu laboratuvarlar Ulusal Salmonella Kontrol Programı'na dahil olması gerekiyor. Laboratuvarların veteriner teşhis ve analiz laboratuvarı ruhsatı olması ve I S O on yedi bin yirmi beş kalite yönetim sistemine sahip olması oldukça önemli. Bu laboratuvarlar üretim aşamasında alınan dışkı numunelerini Salmonella yönünden analiz ediyorlar. Salmonella yönünden analiz ettikten sonra sisteme giriş yapıyorlar. Bu sistemin ismi SALKON programı, yazılım programıdır. Bu SALKON programı kapsamında analizlerini raporlandırıyorlar. Prosedüre uygun olarak yapılıyor. Pozitif suşlar olduğunda pozitif numunelerden gelen suşlar bu laboratuvarda tiplendiriliyor. Bu laboratuvarda Ulusal Salmonella e, Referans Laboratuvarı.
Laboratuvarımıza e, salmonella pozitifliği tespit edilmiş olan salmonella suşları gelmekte ve laboratuvarımızda serotiplendirme adını verdiğimiz bir identifikasyon yöntemiyle tiplendirilmektedir. Gelen numuneler salmonella suşları ilk olarak laboratuvarımıza soğuk zincirde teslim alınmakta, kayıtları yapılmakta ve sonrasında da laboratuvarda analiz sürecine başlanmaktadır. Gelen numunelerden bir salmonella konfirmasyonu yapmak üzere X D D dediğimiz bir selektif agara tekrar ekim yapıyoruz ve salmonella spesifik ya da şüpheli koloniler dediğimiz koloni morfolojisini gördükten sonra ertesi gün nütrien agar dediğimiz bir genel besiyerine ekim yapıyoruz. Bu besiyeri sayesinde salmonellaları tekrar e, saf kültür halinde elde ederek e, biyokimyasal tiplendirme dediğimiz bir tiplendirme aşamasına geçiyoruz. Böylelikle gelen salmonella suşlarını tekrar Salmonella S P P bakımından konfirme etmiş oluyoruz.
Konfirme ettiğimiz, e, biyokimyasal olarak tiplendirdiğimiz suşlar için artık serotiplendirme analiz dediğimiz bir analiz süreci başlıyor. Yaklaşık e, bir hafta sürecek olan bu analizde salmonellaları taşıdığı antijenik moleküllere göre e, tiplendiriyoruz ve e, bir şemamız var, referans şemamız var. Bu referans şemada hangi serotipe e, denk geldiğini buluyoruz. Böylelikle gelen salmonella suşunu e, serotip tip bazında tiplendirmiş ve isimlendirmiş oluyoruz. Buna göre sonuçlarımızı kaydettiğimiz numune üzerinden laboratuvar, bu numuneyi gönderen laboratuvara bildiriyoruz. Yani bir hafta sonucunda serotiplendirme işlemi tamamlanmış ve laboratuvara sonuç raporlanmış oluyor sistem formatında.
Bu program genel anlamda insan sağlığını korumak için planlanmış, yürürlükte olan bir program. Çünkü bildiğiniz üzere salmonella enfeksiyonları insanlarda ishalle seyreden hastalıklara neden olmakta ve bu neden olan bakterilerin üretim aşamasında kontrolü oldukça önemli. Ülkemizin genel anlamda tüm et tipi üretim yapan işletmelerden, damızlık tavuk işletmelerinden ve yumurtacı işletmelerden numuneler analiz ediyor. Yılda yaklaşık seksen binin üzerindeki numune bu kontrol programı kapsamında incelenmekte ve yıllık düzenlenen raporlar bakanlığa bilgi olarak sunulmaktadır ve gerekli işlemler yapılıyor. Şöyle ki bir et tipi tavuk kümesinde kesimhaneye gidecek tüm e, tavukların mutlaka salmonella yönünden analiz belgesinin olması gerekiyor. Bu gereklilik, yoksa bir tavuk kümesten kesimhaneye nakledilemiyor. Sağlık sertifikasının bir bileşeni. O nedenle salmonella negatifliği oldukça önemli. Diğer bir konu ise ülkemiz hem e, e, broiler eti dediğimiz e, tavuk etini hem de yumurtasını ihracata yolluyor. Bu ihracatta da bu önemli bir bileşen. Bu programda dahil olması ulusal ekonomiye de katkı sağlaması açısından oldukça önemli. Buradaki genel anlamda süreçleri anlatmak isterim. Süreçlerde eğer pozitif bir e, suş izole edilirse, salmonella pozitifliği belirlenirse referans laboratuvara geliyor. Referans laboratuvar tiplendirme yapılıyor ve iki mikroorganizma çok önemli. Salmonella enteritidis ve Typhimurium çıkarsa bunların bazı yönetmelik hükümlerince işlem görmesi gerekiyor. Bakanlığa bildiriliyor. İlgili il müdürlüğüne ve ilçe müdürlüklerine bildirim yapılarak buradaki tavuklar yönetmeliğe uygun olarak muamele görüyor. Genel anlamda bu seksen binin üzerindeki numune analiz edilirken ayrıca resmi kontroller dediğimiz kontrolleri de e, referans laboratuvar gerçekleştiriyor. Bu kontrollerde tesadüfi örneklemeyle seçilen Et tipi tavuk kümesleri, yine yumurtacı ve damızlık kümeslerinden numuneler bu defa bakanlık personeliyle alınıyor ve bakanlığın teknik personeliyle alınan bu numuneler referans laboratuvara gelip incelemelerden sonra salmonella sıklığı daha önce analiz edilen sıklıkla karşılaştırarak bir rapor oluşturuluyor. İzole edilen etkenlerin aynı zamanda antibiyotik direnç profilleri de incelenerek bu çalışmalar yine bir raporlama kapsamında bakanlığa sunulmaktadır. Bu program beşinci yıla ulaştı. iki bin on sekiz yılında başlatılan bir program, yönetmeliği var. Bu kapsamda yapılan analizler sonrasında beşinci yıl tamamlanıyor. Her üç yılda bir gözden geçirme programları var. Bu üçer yıllık aralarla Türkiye'nin salmonella düzeyi nedir, nereye gidiyor, hangi serotipler var, bunları da ortaya koyabiliyoruz. Programın ikinci üç yıllık dönemi bu yılın sonunda tamamlanacak ve tamamlandıktan sonra bir sonraki üç yılda neler yapılması gerektiği yeniden bakanlığın e, oluruyla e, üreticilere sunulacak. Bu projenin bir diğer en güzel özelliği ise insan sağlığı için, insan sağlığını korumak, insan gıdası olarak protein kaynağı olarak kullanılan tavuk eti, hindi eti ve aynı zamanda yumurtasının sağlıklı olmasını sağlamak, toplum sağlığını korumak ve özellikle üniversite, kamu ve sanayi işbirliğine güzel bir model olarak sunulması açısından oldukça önemlidir.